Merhaba arkadaşlar. Önceki videomuzda servo motorun çalıştırılma yöntemlerini anlatmış ve bağıl değişken yöntemi ile alakalı bir örnek uygulama gerçekleştirmiş idik. Bu videomuzda da yine bağıl değişken yöntem ile ilgili aynı uygulamamızı motorumuz aynı şekilde çalışmak üzere farklı komutlarla gerçekleştireceğiz. Motorumuzun çalışmaya başlaması için IP0 start butonu ile ileri bir yardımcı rölemizi enerjilendiriyoruz. Bu rölemiz enerjilendiğinde artan sayaç ile sayıcı isimli sayacımızın say register'ını 1 arttırıyor. Ve 1 arttığında sayı değerimiz 1'e eşit olduğunda pulse çıkışına sinyal veriyor ve pulse çıkışımız 32.768 motorumuzun yarım tur dönmesini sağlıyor. Hızımız da 100.000 olarak belirledik. Burada sayı 1 eşitlendiğinde kontağımız kapandığında pulse çıkışımız verilmiş olmasına rağmen motorumuz çalışmaya başlamıyor. Pulse çıkışımızın girişinde yükselen kontak kullanmış idik. Bu sayımızın burada sayın 1 artarak 2 olması sağlanıyor ve bu kontağımızın yükselen kontak gibi çalışması gerçekleşmiş oluyor. Ve bu uygulamamızda QP3 çıkışımızı motorumuz geri yönde çalışırken enerjilendirerek geri yönde çalışmasını sağlayacağız. Şimdi motorumuzun sayıcının saymasına göre baktığımız zaman 1 ve 2 sayı değerinde motorumuz çalışmaya başlayacak. Çeyrek tura geldiğinde motorumuz 16.384 değerine geldiğinde sayacımız tekrar artacak, 3 olacak. 32.760 diye geldiğinde tekrar artacak, 4 olacak ve buradan sayımız 4 olduğunda yine pulse çıkışımız ile QP3 çıkışımızı setleyerek 16.384 pulse çeyrek tur değerinde motorumuzun geri yönde dönmesini sağlayacağız. Yine sayımız 1 artarak 5 olacak.
Daha sonra geri yönde çeyrek tur atıldığında şuraya geldiğinde sayımız 6 olacak. 16.384'te sayıcımız artıyor idi. 6 olduktan sonra motorumuzun ileri yönde dönebilmesi için tekrar sayımız 1 artıp 7 olduğunda pulse çıkışı komutumuz aktif olup motorumuzu tekrar yarım tur ileriye doğru çalıştıracak. Yine buradan geçerken sayımız 1 artıp 8 olacak. Ve buraya geldiğinde de 9 ve 10 olup tekrar geri yönde gelecek. 11, 12 ve buraya geldiğinde 13, 14, 15 olup geri yönde giderken 16, 17 ve 18 olarak geri yönde motorumuz çalışacak. Bunları da şuradan artan sayaç girişimizde 16.384'ten her geçişinde, 32.768'den her geçişinde, 49.152'den her geçişinde ve 65.536 pulse'inden her geçişinde sayacımız 1 artacaktır. Ve baktığımız zaman bu sayı değerlerinde de 1'deyken motorumuz ileri yönde, 6'dayken ileri yönde, 11'deyken ileri yönde çalışacak. 4 ve 9 numaralarda iken sayıcımız, motorumuz QP3 çıkışımız enerjilenerek geri yönde çalışacaktır. Sayı değerimiz 14'e ulaştığında, tam tur tamamlandığında da yine pulse çıkışı komutumuz enerjilenerek motorumuzun 65.536 tam tur olarak geri yönde dönerek başlangıç noktasına gelmesi sağlanacaktır. Ve yine burada da tetiklemenin gerçekleşmesi için sayımız 1 arttırılmaktadır.
Ve geri yönde çalışacağı için de motorumuz yine QP3 çıkışımız enerjilenmektedir. Motorumuz çalışırken herhangi bir anda durdurmak istediğimizde IP1 giriş butonumuza basmaktayız ve pulse toplam değerimiz resetlenmekte. Kanal 0 reset moduna geçerek motorumuzu durdurmakta. Aynı zamanda sayıcımızın say resistor'ının değerini sıfıra eşitleyerek bu butona bastığımız anda motorumuz durmaktadır. Bu şekilde programımızı yaptıktan sonra PLC'mize yükleyerek uygulamasını hep beraber gözlemleyelim. Servo motorunu tekrar bağıl değişken yöntemi ile çalıştırıyoruz. Çalışma yöntemimiz aynı. Motorumuz yarım tur ileri, çeyrek tur geri yaparak tam turunu tamamlayıp tekrar geri eski konumuna gelecektir. Önceki uygulamamızda dır beslememizi QP1 çıkışından almış idik. Şimdi ise QP3 çıkışından alarak yapmış bulunmaktayız. Motorumuzu tekrar çalıştıracak olur isek rölemizin seslerini duyduğumuzda sayıcı tarafından yarım, çeyrek ve tam turlarda motorumuzun hareketi sayıcı tarafından sayılarak ileri veya geri yönde döneceği belirlenmektedir. Pulse toplamlarına baktığımızda da motor geri yönde dönerken pulse sayımızın azaldığını görmekteyiz. Her iki örneğimizde de toplam pulse değerlerinin nasıl değiştiğini ekranda ikisini aynı anda başlatarak izleyebiliriz. Sol taraftaki ekranımızda pulse değerlerimiz artarak en fazla 65.536 değerine ulaşmakta ve motor geri yönde dönerken azalmakta. Sağ tarafta ise sürekli üzerine eklenerek toplanarak devam edip gitmektedir. Hangi uygulama işimize geliyorsa onu kullanabiliriz. Bir sonraki videomuzda mutlak değer yöntemini anlatacağız. Bağıl değişken yöntemindeki gibi büyük ve karmaşık sayılarla uğraşmak zorunda olmadığımızı öğreneceğiz. Görmüş olduğumuz üzere servo motorumuzun iki adet bağlantı kablosu bulunmakta. Bunlardan birisi enerji için, diğeri de konumunu belirlemek için kullanılan encoder kabloları olmakta ve motorumuzu ayrıca kumanda edebilmek için Soket hazırlamaktayız. Soketimizde ise QP0 ve QP3 girişlerini ayarlamaktayız. Ayrıca besleme yapmamız da harici olarak gerekmektedir. Bunların eksi uçları da birleştirilerek GND ile eksi 24 volta bağlantısı gerçekleşmektedir. Bağlantı şeklimizi resimde görmekteyiz. QP0 pul artıya, QP3 dır artıya ve artı 24 volt beslememiz DIN 3'e yapılarak gerçekleştirilmektedir. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.